Herkese merhaba, Onur Kemal Koç ben. Gençlerin kariyer, kültürel ve kişisel gelişimleri adına içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü videomuzda kendini geliştiren gençlerin yaptığı bir yanlışı konuşacağız. Çok temel bir yanlış olduğu için ayrı bir videoda bunu vurgulamak istedim. Şimdi benim gün içinde ya da ay içinde diyeyim muhatap olduğum gençler genelde belli bir filtreden geçmiş bir şekilde bana ulaşıyorlar. Biliyorsunuz çok büyük bir takipçim yok ama Discord'da, Instagram'da, TikTok'ta, yine aynı şekilde böyle YouTube'da kendini geliştirmek için böyle sıkıcı videoları izleyip bana ulaşan bir genç kitle var. Onların mantıken daha böyle kendini geliştirmeye niyetli, daha istekli, daha farklı olduğunu varsayarak ben her görüşmeye başlıyorum, her yazışmaya başlıyorum diyeyim. Ama sonrasında da bir hüsrana kapılıyorum. Yani bunu şöyle size özetleyebilirim. Biraz daha matematiksel bakalım. Şimdi böyle bir 8 milyonluk bir üniversite öğrencisi kitlesi var zaten değil mi Türkiye'de? 8 milyon. Zaten bunun bence, yani benim gözlemim tabii bu bir veriye dayanmıyor. %99'u zaten kendini geliştirmiyor. Yani zaten şurada çok küçük bir %1'lik bir kesim kendini geliştirmeye çalışıyor diyeyim en azından. Kendini geliştiriyor diyemem ama en azından uğraşıyor, didiniyor, çalışıyor diyeyim. Zaten Türkiye'nin neden bu halde olduğu ile ilgili çok basit bir çıkarımı bile buradan yapabilirsiniz. Bir ülkenin 8 milyon üniversite öğrencisi olursa, ki hiç gerek yok bu kadar, iş hayatında biliyorsunuz toplam o kadar kapasite yok. O 8 milyon gencin de öğrencinin de kendini hiç geliştirmeyip hayatına devam ettiğini varsayarsanız Türkiye'nin ileriki yıllarda da neden iflah olmayacağını zaten bu genç kitlenin davranışlarından bile çıkarırsınız. Tabii benim yorumlarıma güveniyorsanız, herhangi bir anket veri yok elimde. Tamamen kendi gözlemimi aktarıyorum. Şimdi şu %1'lik kısım aslında benim için yeterli. Yani %1 bile yoktur da çünkü 8 milyonun %1'i büyük bir sayıya tekabül ediyor. O bile yok bence de. Hadi onu ele alalım şimdi arkadaşlar. O %1'lik kendini geliştiriyorum diyen kesime, şurada o %1'i %100 gibi yazıyorum burada arkadaşlar. Onun da %5'i falan, şöyle küçük bir %5'lik dilimi bence gerçekten doğru şeyleri yapıyor ve iyi bir şekilde ilerliyor. Yani bütüne vurduğunuz zaman ne kadar az bir kesime tekabül ediyor bu görebilirsiniz. Peki şunu soracaksınız. Abi %95'lik kesim, yani şurada vuracak olursak 0.95'lik kesim şu bütündeki neyi yanlış yapıyor? Temel olarak yanlış yapılan konu bence şöyle özetleyebilirim. Öğrencilerin kendimi geliştiriyorum ayağına saçma sapan birçok konuyu aynı anda aynı potada eritmeye çalışması şeklinde özetleyebilirim. Saçma sapan derken sakın yanlış anlaşılmasın. Şimdiki sayacaklarım çok faydalı eğitimler, çok faydalı konular olabilir. Ama sizin temel bir uzmanlığınız yoksa bir öğrenci olarak, sizin bir kolunuzda altın bilezik yoksa, sizin bir vasfınız yoksa, sizin bir çalışma alanınız yoksa, sizin bir uzmanlığınız yoksa, arkadaşlar çalışmıyorsanız, staj yapmıyorsanız, bir konuda derinleşmiyorsanız, bir konuda böyle araştırmıyorsanız, sektörel bilgi ve tecrübe hep yazıyorum. Bakın 5 kritik tavsiyemin de En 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 önemlisi bence, en önemlilerinden biri diyeyim ya da iş ağını genişletmekle birlikte sektörel bilgi ve tecrübe. Yani sevgili kardeşim, sen şu an Excel kursuna da gidiyor olabilirsin, Python'da öğreniyor olabilirsin, SAP kursuna da gidiyor olabilirsin, girişimcilik kursu da alıyor olabilirsin, bilmem ne programının da eğitim de alıyor olabilirsin. Şundan bundan şöyle böyle bir meditasyonlar yapıyor, bir anda kalma, stresi yönetme, zaman yönetimi gibi dersler, eğitimler alıyor olabilirsin. Tamam, bunların hepsi çok güzel. Bunların hepsi hem kişisel hem kariyer gelişimi için belki de ileride senin işine yarayabilecek şeyler. Kesinlikle boş duran şu %99'luk kesimden daha iyi şeyler yaptığın net. Fakat senin bir uzmanlığın, bir çalışma alanın, bir fonksiyonun sabah kalktığında ben bu amaç uğruna kalkıyorum ve bu amaçta derinleşiyorum dediğin bir şey yoksa, ki işte şu %95'lik kesimin kendini geliştirenler içerisindeki, hatta 0.95'lik kesimin diyeyim, yok arkadaşlar. Kendinizi haybeye geliştiriyorsunuz. Excel görürseniz Excel, Word görürseniz Word, başka bir program Python meşhur oluyor. Herkes Python öğrenmeye çalışıyor. Ne işine yarayacak? Bir gün işine yarar. Bilmem ne programı hemen kaydolayım. İşte yok bilmem ne şirketin açtığı özel kamp. Kendini geliştiriyorsun, iletişim eğitimleri. Ya bak çok güzel. Hepsi çok güzel. Alt alta yazdığınızda çok tebrik ediyorum. Bu %0.95'lik ya da bu bütünde kendini geliştirenler içerisindeki %95'liği tebrik ediyorum. Ama sevgili arkadaşlar, iş bulun. Bakın eliniz ekmek tutsun. Para kazanın. Para kazanmıyorsanız çok zor diyelim hani şu koşullarda. Diyelim ki ücretsiz çalışacağım ben abi kısıtlı bir süre. Çalış, ücretsiz de olsa eğer derinleşiyorsan bir alanda, uzmanlaşıyorsan ya da senin herhangi bir özgüven kazanman adına bir ilk adımsa, ilk böyle o adımdan sonrası bir sonraki adımında daha uzmanlaşacağın bir alana geçiş yapmak için bir planın varsa ücretsiz de çalışabilirsin. Ama haybeye böyle sürekli bilgisayar başında, laptop önünde, tablet elinde, öğrenci ilkokul çocuğu modu gibi sürekli not al. Yok iletişimin yetenekleri, yok negotiation yetenekleri, yok soft skill eğitimi, yok bunlar hepsi gerekli. <clears throat> Sakın yanlış anlamayın, gereksiz demiyorum, hepsi gerekli ama arkadaşım iş bul, iş bul. İş bulamıyorum deme, pandemi var deme, ekonomi kötü deme, devlet deme, yok annemler, babamlar, dayım yok, şu bu deme. İş bul. İş bulduktan sonra gün içinde örneğin kalktın değil mi sabah? Sabahtan akşama kadar o iş için uğraş, o iş için oku, derinleş. Türkiye'deki örneklerine bak, Türkiye'deki sektörünü tanımaya bak, Türkiye'deki fonksiyonlarını tanımaya bak. Sonra yabancı ülkelerde nasıl şu anki durum ve gelecek için ne bekleniyor? Geçmişten günümüze nasıl gelişti o alan? Neler daha gelecek? Bir genç olarak o alanda neler yapabilirsin? Derinleş o konuda. Her Allah'ın günü derinleş, uzmanlaş. Kalan boş zamanlarında hem dinlenirsin hem eğlenirsin hem de yok bilmem ne kursumu alacağım, bilmem ne sertifikasımı alacağım, Udemy'den bir şey eğitimimi alacaksın, gidip bilmem ne kampına mı gireceksin. Onların hepsini yap yine. Onları yapmak çok güzel. Zaten sadece bir iş bulsan ve uzmanlaşsan Dikey bir uzmanlık kazansan ama hiç yatayda başka bir yeteneğin, vasfın olmasa, soft skill'in olmasa, çevren olmasa tabii ki çok kötü. Ama sadece ben T tipi uzmanlaşmada da anlattım bunu. Hani sadece böyle basit bilgiler, genel geçer bilgilerle de arkadaşlar artık eskisi gibi iş hayatında yer edinemiyorsunuz. Bir uzmanlığınızın olması lazım. T tipi insan diye de kitap var ya, okursunuz, orada da bahsediliyordur. Burada sizin uzmanlaştığınız konu ne? Vasfın ne? Sana okul, üniversite bir vasıf kazandırmaz. Ben endüstri mühendisiyim, benim vasfım o. Hayır, öyle bir şey yok, öyle bir uzmanlık yok. Ben bilgisayar mühendisiyim. Hayır, ben işletme okuyorum. Hayır. Senin bir alan seçip o alanda artık derinleşmen lazım. Şunu diyebilirsiniz. E abi ya o alanı sevmezsem? Değiştirirsin. Arkadaşım, değiştirirsin. Hiç seçim yapmamak daha kötü. Bir seçim yap, o seçim yanlış olursa ya da sen sevmediğini görürsen, ben de öyle yaptım gençliğimde. Başka birçok işte çalıştım öğrenciyken. Sonra bir işte buldum kendimi. Orada da 5-6 yıl çalıştıktan sonra yine ayrıldım. Farklı bir alanda kendi şirketimi kurdum. Devam ediyorum. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. İlla ömür boyu o alanda çalışacaksın değil ama sen böyle hiçbir alan seçmezsen, hiçbir sektör, hiçbir departman, hiçbir pozisyon, hiçbir uzmanlık vesaire seçmezsen savrulup gidiyorsun. İşte şuradaki o çok az bir kesim, yani %0,05'lik kesim falan gibi bir kesim burada anca doğru adımları atıyor. Onlar da farklı farklı konulara takılabiliyor. Ama bizim genel olarak ülkece en büyük problemlerimizden biri de genç işsizlik açısından en büyük problem. Tabii ülkede çok problem var da şu konu, yani gençlerin yazık 18 ile 23 yaş arasını bomboş vakit kaybıyla geçirmesi. Hiç okumasanız üniversite, emin olun bir yere gitseniz, çırak başlasanız bile vallahi bir vasfınız olur, bir iş öğrenirsiniz. Gerçekten üniversite okuması gereken ve bilim üretecek, bir teknoloji üretecek, bir akademiye katkı sağlayacak insanların da hakkını yiyor buradaki 8 milyon haybeye okuyanlar. Ya bunun çok küçük bir kısmı okusa belki çok güzel teknolojiler, argeler geliştireceğiz. Ülkede o arkadaşlara ayrılacak kaynaklar bizim vergilerimizle daha kısıtlı bir kitleye ayıracak. Diğer arkadaşlar da sektörün içine girerek bir vasıf sahibi olacak, bir iş sahibi olacak. Tabii şimdi bunun öyle olmasının sebebi de işsiz olarak sayılmaması. Şimdi siz burada 7,5 milyon insanı okutmasanız üniversite ve hadi git iş bul deseniz, bizim geniş işsizlik sayımız biliyorsunuz 10 milyona yaklaşmıştı. TÜİK'ten bakarsınız son rakam bu videonun izlediğiniz tarihte. Onun üzerine şimdi bile koysan 17,5 milyon neredeyse işsizin olacak. Bu bir proje tabii ki. Buradaki çocuklar da yazık kendilerine bir şey yapıyor zannediyorlar. Onların anneleri babaları da yazık, benim oğlum okuyor, benim kızım okuyor, ileride iş bulacak. Nereye iş buluyor? Yani kolay mı öyle? Hiçbir şey kazandırmıyor doğru düzgün. Burada okuyanların çoğu diyeyim yani. Tabii ki belli başlı bölümler bir uzmanlık kazandırıyorsa onları geçiyorum. Genel geçer sizin hepinizin bildiği bölümler size ne uzmanlık kazandırıyor bir açın kendinize sorun. Kendini geliştiren kısıtlı sayıdaki genç kardeşime sesleniyorum buradaki şu kitle. Abicim bak, istediğiniz kadar ister sabah 6'da kalk, gece 4'e kadar çalışıyor ol. Eğer bir işte çalışmıyorsan, ekonomiye direkt katkın yoksa, sürekli bilgisayar başındaysan, sürekli bir Alıcı moddaysan, yani hiçbir şey yapıcı modda ya da verici modda değilsen, elin ekmek tutmuyorsa abicim bak dön. Dön o yoldan. Ya hemen bir şey yap. Hemen iş bul. Hemen bir staj bul. Hemen ücretli de olsa ücretsiz de olsa ekonominin içinde ol. Hemen bir vasfın olması adına uzmanlaşmaya çalış. Hemen derinleşmeye çalış. Sonra sevmezsen değiştirirsin. Bu kitleye doğru kaymaya çalış. Zaten çok büyük bir havuzun içerisindeki kısıtlı sayıda kafası çalışan, birazcık hayıflanan, birazcık görüp gerçekleri didinen insanlarsınız. Size yardımcı olmak amacıyla bu kadar uzattım lafı. Kendinizi bir şey yapıyor gibi görmeyin. Sizin de aslında şuradaki %99'luk kısımdan pek bir farkınız yok. Neden biliyor musunuz? Sürdürülebilir bir şekilde zaten kendinizi geliştirmiyorsunuz. Bir noktadan sonra bırakıyorsunuz. Sonuçlarını göremediğinizi düşünüyorsunuz ve diyorsunuz ki ya bizim torpilimiz olmadığı için ben bu kadar didinmeme rağmen, bu kadar çalışmama rağmen, bu kadar efora rağmen ben torpilsiz olduğum için, ekonomi böyle olduğu için, hükümet böyle olduğu için, pandemi böyle olduğu için vesaire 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 böyle olduğu için istediğim sonucu alamıyorum diyorsunuz. İstediğiniz sonucu alamamanızın sebebi bir uzmanlığınızın, bir vasfınızın olmayışı olabilir. Sadece soft skill'le, sadece genel geçer eğitimlerle, sadece bilmem ne girişimcilik programlarıyla, sadece şunlarla bunlarla Udemy eğitimleriyle, buzzwords'ler yok, yapay zeka sertifikası aldım, yok bir şey yaptım. Sadece onlarla olmaz. Bir fonksiyonun olacak. Onlar yardımcı unsurlar olarak destekleyici bir şekilde devam edecek. Umarım net bir şekilde anlatabilmişimdir. Bazıları diyecektir ki abi aynı şeyi söylemedin mi, vurgulamadın mı? Evet, çünkü anlamıyorsunuz arkadaşım. Anlamıyorsunuz. Siz de beni anlayın. Ben de sabah akşam gençlerle vakit geçirmeye çalışıyorum vaktim oldukça, işten kalan zamanımda. Gördüğüm diyalogları siz görseniz daha da uzatırdınız. Daha da artık sinirlenirdiniz. Daha da yalvarır modda olurdunuz. Bir kere söyleyince anlasanız da 2 dakikada çeksek keşke videoları. Anlamıyorsunuz. Vurguluyorum. İş bulun. İş bulun. İş bulmuyorsanız yoksunuz. İş bulun. Nasıl bulacağım diye düşünmeyin. Kanalda birçok video var. Anlatıyoruz. Bulacaksın arkadaşım. İş bulmadığın sürece de ne yapıyorsan yap. Geri kalanın çok da bir o anlık önemi yok. Tabii ki de uzun vadede işle birlikte o şu an yaptığın şeyleri de mümkün mertebe devam ettireceksin. Güzel şeyler yapıyorsun. Burada kitle için sesleniyorum. Onun için lütfen artık iş bulun, staj bulun. İş ve staj bulmayan benle konuşmasın. Ben de böyle videolar çekmeyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.